Aşkım.
Efendim.
Beni seviyorsan.
Seviyorum.
De Kur'an'ıma de.
Evet, Aşkım seviyorum.
De namusuma de. Yemin et.
Yemin ederim.
Vallahi ben de seni seviyorum ha aşkım.
Şimdiki aklın olsa yapar mısın?
Yapmam.
Sen bir yaparsın gibi geliyor bana.
Yapmam.
Şimdi yarın birisi bir şey söyler. Derler ki bak şuraya git.
Bu gene inanır.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni. Amin inşallah Allah'ım. İnşallah uzayda varım.
Biri benim arkamdan atıp tutuyorsa Allah onun belasını versin. Ben birinin arkasından atıp tutuyorsam Allah yine onun belasını versin. Vardır bir bildiğim kardeşim.
Kaderim kader olsaydı, kaderim kader olsaydı, ben bu derde düşer miydim? Ben bu derde düşer miydim?